Start verildi ve grup bir mücadele olan Çaldıran koşusu başladı sayın yarışseverler. Evet, bakıyorum üç numaralı Co Generation koşuya adapte olmakta büyük bir sıkıntı yaşıyor. Rakiplerin yaklaşık iki yüz metre kadar gerisinde kaldı üç numaralı Co Generation isimli safkan. Evet, liderlik mücadelesinde on numaralı Topanga dıştan gelip liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. dört numaralı Empire Sion ikinciliğe sokuldu. Bu tayın sağ arasında dışta on dört numaralı Valencia üçüncülükte. Bunun sağ arasında bariyer dibinde on iki numaralı Miss Planet yer tuttu. Bir boy kadar gerisinde dokuz numaralı Rhythm Divine var. Bir buçuk boy kadar gerisinde. Ortada altı numaralı Last Shadow'u izliyorum. Hemen sağ arasında on bir numaralı Grey Amazon var. Bir boy kadar gerisinde on beş numaralı Yele yer tuttu. Bu tayın hemen dışında iki numaralı Bayezid var. Bir boy kadar gerisinde. Orta kulvarda bu metrelerde sekiz numaralı oğlum Murat'ı izliyorum. Sağrısında bir numaralı Armando şeklinde Taylar virajı dönmek üzere. on numaralı Topanga virajı üç boy kadar önde dönüyor. dört numaralı Empire Sion takipte. Son viraj dönüldü. Son dört yüz metreye doğru on numaralı Topanga bariyer dibine yakın iki buçuk üç boy kadar önde. Dış kulvardan on dört numaralı Valencia'nın aralarındansa on iki numaralı Miss Planet'ın ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. Orta kulvardan gelen on iki numaralı Miss Planet şimdi liderliği aldı. Farkı da bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Daha geriden dokuz numaralı Rhythm Divine atakları var orta kulvardan. dokuz numaralı Rhythm Divine geliyor. dokuz numaralı Rhythm Divine liderliği alıyor. Farkı açmaya başlıyor. Çaldıran koşusunu Mustafa Çiçek'le dokuz numaralı Rhythm Divine kazanıyor. on iki numaralı Miss Planet ikinci oldu sayın yarışseverler. iki numaralı Bayezid ve on üç numaralı Run for Derya da üçüncülük için fotoyu beraber geçtiler. Altıncı koşu olan açık grup bir mücadele Çaldıran koşusunu Sayın Murat Çağımlı'nın sahibi olduğu dokuz numarayla start alan Rhythm Divine Mustafa Çiçek'le kazandı.